Habil var. O da video çekiyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at dört Freddy's oynuyoruz. Ee, ikinci gecedeyim. Sizin için birinci geceden başlamak istiyorum. Ama başlıyorum. Gece bir.
Arkadaşlar daha yeni arkamızdan bir şey geçti, haberiniz varsa. Arkadaşlar aniden çıkacak işime yok.
Gece biz bir bebeğiz.
Aynen. Biz bir bebeğiz arkadaşlar.
Ve ayıcığımız var.
Ayrıcımızın orada küçük hayvanlar toplanıyor. Onlar toplanınca da büyükleri merak edip geliyor herhalde. Birazdan çıkacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama yine de ben hızlıca bakayım. Yani.
Saat altı olunca bölüm ikinci geceye geçiyorsunuz.
Sabi'yle ikinci geceye geçtik. Şu an oynuyoruz gördüğünüz gibi.
Ben ilk geceden başladım.
<gasps> Gördüm orada. Arkadaşlar sizi korkuttuğum için özür dilerim. Oo, geçti lan. Oo, gizliymiş lan.
Ah, saat bir oldu. Sen de saat kaç?
Ben de mi? Öldüm ben.
Öldün mü?
Hı hı.
E,
Evet arkadaşlar, ben dörtten çıkıyorum ve yeni bir bölüm çekiyorum. Biri oynayalım isterseniz. Fark etmez benim için. Ya da üç oynayalım. üçü hiç çekmemiştim aslında. Load Game mi oynayalım, New Game mi oynayalım?
New Game oyna.
Load Game oynayalım. Çekmiştim herhalde önceden. Evet, bilmiyorum yani arkadaşlar. Bunda biraz gerçek.
Arkamda olabilirler arkadaşlar. Böyle durmadan bakmamın sebebi gelmemeleri. Yani durmadan bakmazsam gelirler.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bakın şurada kurt var. Bu kurt, bu ayıcık.
Dolabın içine bakacağım.
Diğerlerini bilmiyorum. Yani ben öyle diyorum, belki değiştir.
Kapıyı kapattım.
Burada bir şey var gibi. Şu gördüğünüz üzere.
İsterseniz ikiyi de çekerim.
Orada bir şey yok. O bir göz. Arkadaşlar ses olunca özür dilerim. Hala bu odayı bu şey açarsınız.
Saat iki oldu.
Bana da hello. Ha bakın arkadaşlar. Aynı şey gitti. Neredeydi?
Mıydı ne? Ama gitti.
Vallahi oradaydı. Yemin ediyorum oradaydı.
Video error diyor arkadaşlar, ben bunu göstermek istiyorum. Şimdi şuna basıyorsunuz. Geldi.
<laughs>
Lanet olsun bu. Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi seyirler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın tekrar. Ve görüşmek üzere. Sıra benim. Seninki bitti mi?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Saat üç oldu. üç saat daha dayanırsak ikinci geceye gireceğiz. Bir de doksan saniyelik bir tane yer var. Orada da ayıcığımız oturuyor. Bazen yerde de yatıyor. Ee, kanka sesini kısar mısın?
Tamam.
Aha! Enderman gözü gibiydi.
Mordu değil mi?
Aa!
Ne lan o? Tavşan mı çıktı?
Oradaydı.
Tavşan mı çıktı?
Hani ayının yanında şeyler oluyor ya. Onlardan.
Lanet olsun dostum.
Saat dört olmasına az kaldı. İnşallah dört olur. Bismillah, bismillah, bismillah. Niye biz gece on ikide uyandık ki? Keşke beşte uyansaydık. Çok korkuyorum. Aha dört oldu. iki saat daha lütfen, iki saat daha. iki saat daha dayan bebeğim. Aha vallahi oradaydı. Artık çok korkmuyorum.
Neyse sen. Aslında ben de şey çekmeyi diyorum ama neyse.
Vallahi oradaydı, gözünü gördüyseniz eğer. Şu pislikler durmadan geliyor ya.
Yarın okul olmasa
Keşke.
keşke. Akşama kadar üç gün.
yirmi dört saatlik.
Hı hı.
Ben gündüz açarsın o videoyu. Saat beş oldu. Aha beş oldu. Lütfen bir saat daha. Allah'ınızı seviyorsan bebek. Beni seviyorsan bir saat daha. Ya şu pislikler durmadan geliyor ya. beş dakika oldu.
Zaten o doksan saniyelik yeri de geçtiğimde, hatta doksan saniyelik yeri geçtiğimde videoyu bitireceğim. İnşallah bir saat daha dayanırız.
İnşallah dostum.
altı oldu. İşte bu. Bitti. Şimdi durmadan ışığa basılı tutacağız arkadaşlar.
Bitti mi lan? Üçüncüye mi geçtin?
Ee, ikinci geceye geçtim. Yeniden başladım ya ben.
Ha lanet.
Şimdi durmadan ışık tutmamız lazım doksan saniye. Sıkılabilirsiniz. O yüzden konuşacağım. Şuradaki çarpıyı gördüyseniz oraya geldiğinde
Ben ne olduğunu biliyorum.
evet, buna ışık tutmamızın nedeni e, şeye bize gelmemesi, bizi korkutmaması. E, eğer bize gelirse ölüyoruz, dayanıyoruz. Tamam, N S S dursun. Arkadaşlar izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.